Old Trafford stadından canlı yayınımız başlıyor. Hocam hoş geldin.
Herkese merhaba.
İşte ilk 11'ler.
35 numara, 25 numara, 20 numara, 4 numara, 3 numara,
Ve düdük geldi. İsla. Müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem. İleri uzattı. Tüm oyuncular atağa katıldı. Kontra atak şansı. Oralardan sert vurur. İçeri kesti.
24 numara,
Skor 1-0.
Kanada bir pas. Kaleye doğru yöneldi. Şut! Top boşta kaldı. Top boşta kaldı. Bir şut. Estetik bir şut ve gol! Gol! Altın değerinde bir gole imza attı. Teknik direktörü rahatlatan gol geldi.
94 numara.
İkinci gol takımı rahatlatmış olabilir ama hemen rehavete kapılmamak lazım.
İsla. Şimdi bir ara pası. Öne oynadı. Zeka dolu bir pas. Kaleciyi geçti ama direği geçemedi. Müthiş heyecanlı bir pozisyon izledik. Uzaktan sert vurdu. Tekrar kazandı topu. Hakem tereddütsüz çaldı düdüğü ve faul. Ve hakemin cebinden sarı çıktı.
Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği. 14 numara. 23 numara.
Gustavo uzun oynadı. O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. İleri uzattı. Kaptırdı topu.